Evet beyler, gene güzel 840 gram gelen bu güzel balığa. Burayı da olduğu gibi 500 dedim. 500 burada.
Yaz.
10'u var, 20'si var, 30'u var.
50.
50'si var, 3 yerde 60'ı var.
600.
600'ü geldi 3 yerde.
10.
10 dediler. 20'si geldi.
50.
50 diyor adam. Yaz abi.
Ha, kabul.
Kaçtı o 600?
Diğer kime?
650.
650.
Sizde mi?
Al abi.
Bak ne diyor? Ne diyor bak. Azalmıyorsunuz ki ben ne yapayım? Evet beyler. 3 tane kaba geliyor.
650 miydi? Kaçtı?
Bir tane güzel çupralı balık.
650.
Bir dakika, bir dakika. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13.
<laughs>
Ey maşallah.
Ne yapıyorsun sen ya?
Evet.
İyi hadi, iyi aferin.
<laughs> Aferin.
Deminkini de aldı sattı herhalde o.
Çok güzel.
Ya hanımefendi getiriyor buraya.
<laughs> Ne varsa ver.